Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Yıldızlar Yarışıyor A Y T Coğrafya denememizin üçüncüsünü hep birlikte çözmeye çalışıyoruz. Daha önce belirttiğimiz gibi sorularımızı ayrıntılı bir şekilde çözeceğiz. Sorularımızdan geçmeden önce hemen kitaplarımızı açalım, kalemlerimizi alalım ve benimle birlikte küçük küçük notlar almaya başlayalım. Evet, hemen hızlı bir şekilde ilk sorumuzdan başlayalım. Evet arkadaşlar, üçüncü denememizin ilk sorusunu hemen hızlı bir şekilde çözmeye başlayalım. Hemen kitaplarımızı açalım. Benimle birlikte küçük küçük notlar almayı unutmayalım. Daha önce belirttiğimiz gibi soruları ne yapacağız? Ayrıntılı bir şekilde çözmeye başlayacağız. Evet, ilk sorumuza baktığımızda alışılmışın dışında olan ve nadiren görülen doğa olayları ekstrem doğa olayları olarak tanımlanır. Ekstrem doğa olayları oluşum kökenlerine göre astronomi, meteoroloji, hidrometeoroloji, jeoloji ve jeomorfoloji olmak üzere üç gruba ayrılabilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi astronomi kökenli ekstrem doğa olaylarına örnek verilebilir? Hemen okuyalım bakalım şıklarımız neler diyor. A. Sibirya'nın Tunguska bölgesine göktaşının düşmesi. Evet, hemen göktaşının altını çizdiğimizde göktaşının bir astronomik kökenli bir doğa olayı olduğunu, ekstrem bir doğa olayı olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Doğru cevabımız A. Ancak diğer şıkları da inceleyerek nedenlerini öğrenmeye çalışalım. B. Şili'de dokuz buçuk büyüklüğünde deprem meydana gelmesi. Evet, depremin meydana gelme olayı özellikle jeolojik yani jeomorfolojik kökenli bir doğa olayı. C. Slovenya'da buz fırtınasının yaşanması. Buz fırtınasına baktığımız zaman özellikle klimatolojik bir doğa olayı yani meteoroloji, hidrometeorolojik bir ekstrem doğa olayı olarak kabul ediyoruz. D. Antalya'da hortum yaşanması yine belirttiğimiz gibi klimatolojik yani meteorolojik bir ekstrem doğa olayı. E. Afrika'nın Şel bölgesinde şiddetli kuraklığın yaşanması. Kuraklığa baktığımız zaman yağış azlığı olduğu için yine biz bunu ne yapıyoruz? Klimatolojik kökenli bir ekstrem doğa olayı yani meteorolojik kökenli bir olay olarak kabul edebiliriz. O halde doğru seçeneğimiz belirttiğimiz gibi A seçeneği olacaktır. Hemen ikinci coğrafya sorumuza bakalım. Bir grafik, nüfus grafiği görülmekte. Ee, hemen bunu incelemeye başlayalım. Aşağıda Türkiye'de belirtilen yıllara göre nüfus artış hızı grafiği gösterilmiştir.
Türkiye'nin bin dokuz yüz altmış beş yılına kadar nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politikalar uygulanmasına rağmen bin dokuz yüz kırk beş yılında nüfus artış hızının düşmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evet, özellikle verilmiş olan grafiği incelediğimiz zaman bin dokuz yüz yirmi yedi yılından iki bin yirmi iki yılına kadar Türkiye'deki nüfus artış hızı grafiğini ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Bu nüfus artış hızı grafiğine baktığımız zaman yıllar itibariyle nüfus artış hızının arttığı ve azaldığı dönemler ne yapabiliyoruz? Burada görebiliyoruz. Soru kökünü özellikle okuduğumuz zaman ne söylüyor? Türkiye'de diyor ki bin dokuz yüz altmış beş yılına kadar Türkiye'de nüfusu arttırıcı politika uygulanmaya çalışılmış. Ancak bin dokuz yüz kırk beş yılında ise, yani hemen grafiği okuduğumuz zaman, hemen grafiğe baktığımız zaman Türkiye'nin nüfus artış hızının bu dönemde ne olduğunu, azaldığını görüyoruz. Bunun sebebini soruyor. Bu durumun sebebini aslında incelediğimiz zaman hemen bu dönem tarihsel olarak aklıma gelsin. bin dokuz yüz kırk beş dönemi bana neyi anımsatıyor? Özellikle kırk kırk beş dönemi dünya üzerinde İkinci Dünya Savaşı tehlikesi olduğu için Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na girmiyor. Ancak tehlike, e, olabilmesine karşı ne yapıyor? Erken nüfus askere alınıyor. Bundan dolayı, bundan dolayı ne yapıyor? Türkiye'de nüfus artış hızı azalmaya başladığını söyleyebiliriz. O halde doğru seçeneğimiz Edirne olacaktır. Arkadaşlar hemen üçüncü coğrafya sorumuza geçelim. Sanayi devrimiyle üretimde görülen artışın yanı sıra ulaşım sistemlerinin gelişimi ürünlerin tüketim merkezlerine ulaştırılmasını kolaylaştırmıştır. Günümüzde ekonomik etkinlikler açısından tüketim merkezlerine yakınlık, dağıtımın kolay olması önemli olduğu için sanayi faaliyetleri de nüfusun fazla olduğu pazar alanlarında yoğunlaşmıştır. Aşağıdakiler, aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek verilebilir? Evet, hemen biz verilen bilgiyi okuduğumuz zaman günümüzde ekonomik etkinliklerinin gelişmesinde ne önemliymiş? Tüketim merkezlerine ve dağıtım merkezlerine ne olması? Yakınlık olması önemli. Bu durum orada sanayi faaliyetlerini geliştirmiş, nüfusun fazla olmasını geliştirmiş ve aynı zamanda bu alanları pazar haline getirmiş. O halde hemen seçeneklerimizi tek tek okuyalım. A. Batman'da petrol rafinerisinin kurulması. Batman'da petrol rafinerinin kurulmasının temel sebebi burada petrolün çıkarılması. Yani biz ne diyoruz? Ham maddeye yakınlık. Yani temel sebep ham madde. B. Karabük'te demir çelik fabrikasının kurulması. Karabük'teki demir çelik fabrikasının kurulmasının temel sebebi orada taş kömür yataklarının fazla olması. O zaman ne diyebiliriz? Enerji kaynağına Yakınlık. C. İstanbul'da tekstil sanayisinin gelişmesi. Biz bugün İstanbul'a baktığımız zaman İstanbul'un özellikle Türkiye üzerindeki coğrafi konumu, jeopolitik konumu önemli bir yere sahip. Çünkü bu alanda nüfusun yoğun olduğunu görüyoruz. Önemli ulaşım güzergahları üzerinde yer aldığını görüyoruz. Avrupa'ya açılan bir konumda yer aldığını görüyoruz. Bu alanlar İstanbul'u önemli bir konuma getirmiş. Aynı zamanda biz İstanbul'a baktığımız zaman tekstilin ham maddesi olan, olan pamuğu biz burada göremeyiz. Ama pamuk özellikle işlenerek burada e, işlenir, iplik haline gelir ve burada tekstil sanayisinde ne yapılır? Kullanılır. O halde biz buraya baktığımız zaman buradaki neden, neden? Özellikle burada pazarın yoğun olması, bu alanın e, tüketim, üretim merkezi olması önemli bir unsur. Doğru seçeneğimiz C. Diğer seçeneklere de bakalım. Edirne'de bitkisel yağ sanayisinin gelişmesi. Özellikle Edirne'ye baktığımız zaman e, o bölgenin olduğu yerlerde ayçiçeğin çok fazla üretildiğini görürüz. Yine bunun temel sebebine baktığımız zaman ham maddeye yakınlık diyebiliyoruz. E. Kars'ta e, et işletme tesislerinin kurulması. Kars'ta da yine aynı şekilde özellikle hayvancılık gelişmiş olduğu için hayvancılığa bağlı olarak et işletme tesislerini görüyoruz. O halde yine ne diyoruz? Ham maddeye yakınlık. O halde verilmiş olan bilgilere göre doğru seçeneğimiz C olacak. Evet arkadaşlar, hemen dördüncü sorumuzu okuyalım. Türkiye bölgesel gelişmişlik farklarının azaltılması için çıkarılan teşvik paketleriyle yatırım teşvik uygulamaları bakımından altı bölge olarak derecelendirilmiştir. Evet, haritaya baktığımız zaman haritadaki renkler e, bize neyi gösteriyor? E, özellikle yatırıma teşvik olan bölgeler ne yapmışlar? Kendi içerisinde renklendirerek fark ederseniz bölgeye ayrıldığını görüyoruz. Evet, haritadaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi ikinci bölgede yer alan illerden biri değildir? İkinci bölgeye baktığımız zaman ikinci bölgenin özellikle haritada sarı ve tonlarının sarı renk ve tonlarıyla gösterildiğini söyleyebiliriz. O halde burada hemen işin içine ne giriyor? Biraz harita bilgisi, e, Türkiye'deki illerin konumlarını ne yapmamız gerekiyor? Bilmemiz gerekiyor. O halde başlayalım. Edirne'den başlayalım. Çanakkale. Çanakkale'ye baktığımız zaman hemen şurada olduğunu görüyorum. Kayseri, Adana. Adana'nın hemen kuzeyinde kimi görüyorum? Kayseri'yi görüyorum. Evet. Daha sonra Konya, zaten yüz ölçümü bakımından Türkiye'de en fazla alana sahip. Hemen Konya'yı gördüm. Daha sonra Bolu. Bolu'yu da dikkat ederseniz şurada. Evet. Kim kaldı geriye? Artvin. Artvin'e baktığımız zaman özellikle hemen Doğu Karadeniz'in olduğu alan, dikkat edin. Doğu Karadeniz'de hiçbir alanın özellikle ikinci bölgede olmadığını ne yapabiliyorum? Söyleyebilirim. Hemen ben buraya baktığımda Rize, daha sonra da kimi görüyorum? Artvin'i görüyorum. Artvin hangi bölgede? Dördüncü bölgede. O halde doğru seçeneğimiz kim? Adana olacak.
Evet, beşinci sorumuza başlayabiliriz. Yukarıda tanımlanan tarımsal yöntemler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Hemen e, verilmiş olan bilgileri okuyalım. Birinci öncülümüze baktığımız zaman sulama, gübreleme, ilaçlama, kaliteli tohum gibi uygulamalardan bilimsel yöntemlerle yararlanan tarım yöntemi. Özellikle bilimsel yöntem ön planda olduğu için biz burada neyi göreceğiz? Modern tarım yöntemini göreceğiz. Özellikle modern tarım yönteminin uygulandığı tarımda verim çok ama çok yüksek olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bu tarım yöntemine baktığımız zaman intensif tarım yöntemi ne yapacak? Direkt aklımıza gelecek. O halde intensif tarım yöntemini A ve B seçeneklerinde görüyorum. C'yi, D'yi ne yaptım? Otomatik olarak eledim. İkinci öncülümüze bakalım. İkinci öncül ne diyor? Modern tarım yöntemlerinin uygulanmadığı geleneksel yöntemlerle yapılan tarım yöntemi. Biraz önce okuduğumuzun neyi? Tam tersi. O halde bu tarım yöntemine baktığımız zaman biz diyoruz ki ilkel, ilkel tarım yöntemi. İlkel tarım yönteminin olduğu yerlerde tarımda elde edilen verim çok ama çok nasıldır? Düşüktür. Çünkü burada özellikle insan artı hayvan gücüne dayalı özellikleri görürüz. Yani burada makineleşmeyi çok ama çok fazla göremeyiz. Daha sonra burada sulama koşulları, gübreleme koşulları, ilaçlama koşulları çok fazla gelişmemiştir. Aynı zamanda doğal koşullara bağlılık söz konusudur. Bundan dolayı tarımda elde edilen verim nasıldır? Çok ama çok düşüktür. Bu tarım yöntemi de direkt bize şunu söyler, der ki ekstansif tarım yöntemi. Bazı öğrencilerimiz şunu karıştırır. Hocam ekstansif tarım ile intensif tarımı karıştırıyorum. Hemen basit bir yöntem size öğretelim. Basit yöntemimize geldiğimiz zaman şunu söyleyebiliriz. Eks olmak. Özellikle tıp dilinde olumsuz bir cümleyi andırır değil mi? Veya eks dediğimiz zaman eksi cümlesini de kullanarak aklıma olumsuz şeyler gelir. Bu olumsuz özellikler bana direkt neyi hatırlatsın? İlkel tarım yöntemi yani ekstansif tarım yöntemini anlatsın. Zaten intensif tarım yöntemi de onun tam tersi. Evet, hemen üçüncü öncülümüzü okuyalım. Tropikal ve subtropikal bölgelerin bazı alanlarında ticari amaçla bir veya birkaç çeşit ürünün yetiştirilmesine dayalı tarım yöntemiymiş. Özellikle tropikal ve subtropikal bölgeye baktığımız zaman bu bölgenin iklim koşulları sıcak, nemli olduğu için o bölgeye has ve özellikle dünya üzerinde çok fazla üretilmeyen bazı tarım ürünleri var. Mesela bunlara baktığımız zaman kahve bunlardan biridir. Bunun dışında kakao. Bu ürünler özellikle bu bölgeye has olduğu için bunlar geniş alanlarda ve dünya üzerinde ticari amaçlı olarak yapılan önemli tarım ürünüdür. Bu tarım yöntemine biz diyoruz ki plantasyon tarım yöntemi. O halde bizim doğru seçeneğimiz ne olacak? A seçeneği olacak.
Evet arkadaşlar, son coğrafya sorumuza geldik. Hızlı bir şekilde son sorumuzu ne yapalım? Okumaya başlayalım. Kuraklık ve çölleşmenin etkili olduğu alanlarda olumsuzluklar yaşanır. Aşağıdakilerden hangisi bu olumsuzluklardan biri değildir? Evet, e, sorumuzdaki şıklara girmeden önce öncelikle şuraya bir son nokta koyalım. Özellikle daha, daha önce hatırlarsanız kuraklık neydi? Kuraklık bir yerdeki yağış azlığı anlamına geliyordu. Sakın ama sakın ne yapmayalım? Bunu unutmayalım. Evet, hemen şıklarımızı tek tek inceleyelim. A. Biyoçeşitlilik azalır. Evet, yağışın az olduğu veya çölleşmenin başladığı yerlerde canlı tür ve çeşitliliği ne olur? Zamanla azalmaya başlayacaktır. B. Toprak erozyonu hızlanır. Evet, zaten bitki çeşitliliğinin azalmaya başladığı, yok olmaya başladığı yerlerde bir zamanla neyi göreceğiz? Orada rüzgar erozyonunu göreceğiz. Bu hızlanmaya başlar. Su kıtlığı yaşanır. Evet, zaten yağış azlığı yaşanacağı için su kıtlığını ne yapacağız? Görmeye başlayacağız. D. Sel ve taşkınlar artar. Hayır. Aksine biraz önce belirttik. Dedi ki yağış azlığı görülüyor. Eğer ki yağış azlığı varsa ben burada sel ve taşkınları görür müyüm? Hayır. O halde bu bir olumsuzluk değil. Bu artı bir durum. Doğru seçeneğimiz D olacak. Ancak diğerlerini de okuyalım. E. Tarımsal üretim azalır. Evet, zaten yağış azaldığı için, çölleşme etkili olduğu için, canlı çeşitliliği azaldığı için tarımsal üretim ne yapacak? Zamanla azalacak. Çünkü toprak artık verimliliğini kaybetmeye başlayacak. O halde doğru seçeneğimiz belirttiğimiz gibi D olacak. Evet arkadaşlar, bütün sorularımızı çözdük. Sizlerle birlikte dördüncü denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.